Bizim burada üzerinde durduğumuz husus Efendimizin kendi derinliğiyle bilinmesi. Kendi kâmeti kıymetiyle bilinmesi. Hakaik-i Ahmediyesiyle, Hakaik-i Muhammediyesiyle bilinmesi. Ve Hoca Efendi'nin çok önemli bir ifadesi var. İnsanlık ufkunun biricik muhaciri. İnsanlık ufkunun biricik muhaciri Efendimiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında söylenen sözler, söylenmesi gerekenlerin aşrı mişarıdır diyor hocaefendi. %1'idir. Ki hocaefendi sürekli Allah Resulü hakkında cümleler kuruyor. Üstadımızın kurduğu cümleler olağanüstü. Fakat yine de onun kâmeti kıymetine yetişmiyor Efendimizin. O dünyada da ukbanın sultanı. O dünyanın da sultanı, ukbanın da sultanı. Sultanlar sultanı. İlmi ilahide bir çekirdek halinde ilk defa onun varlığı beliriyor. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Bu kavramı bilmenizi isterim. Bu kavramı bilmenizi isterim. Buna taayyün-i evvel deniliyor. Taayyün-i evvel. İlk beliren şey yokluğun içerisinde ilk beliren şey Efendimizin nuru ya. Buna taayyün-i evvel deniliyor tasavvufta. Bir çekirdek halinde ilk beliriş. Bakın ilk varlık taptaze. Bir çekirdek halinde ilk beliriş. Buna taayyünü evvel deniliyor. Taayyün-i evvel o. Bu yönüyle ona hakikati Ahmediye açısından kainat ağacının çekirdeği nazarıyla bakabileceği gibi hakikati Muhammediye açısından da o ağacın meyvesi nazarıyla bakabiliriz. Yani size hakikati Ahmediye derlerse taayyünü evveli hatırlayacaksınız. Hakikati Muhammediye derlerse kainat ağacının meyvesi nazarıyla Efendimiz'e bakacaksınız. Zira o mahiyet ve konumuyla mahlukat arasında ilk olarak varlık isar ettiği gibi diğer taraftan da getirdiği mesaj itibariyle tüm insanlığı Allah'a yönlendirmiştir. Öyle değil mi? Yani bir taraftan ilk olarak varlık ilk olarak onunla ortaya çıkıyor. Sonra Üstad buna evvel olan ahir gelir diyor. Evvel olan ahir gelir. Sonra peygamberlik silsilesinin hatemi, peygamberlik silsilesinin mührü olarak Efendimiz ortaya çıkıyor. En son peygamber olarak, bütün bir insanlığın peygamberi olarak geliyor. Bütün bir insanlığı Allah'a yönlendirmek için geliyor. Eğer kainata bir kitap nazarıyla bakacak olursanız diyor üstadımız, Nur-u Muhammedi o kitabın katibinin kaleminin mürekkebidir. Efendimizin nuru o kitabın katibi olan Rabbimizin, kainat kitabının katibi olan Rabbimizin kudret kaleminin mürekkebidir. Allah o kitabın Celle Celaluhu yazılarını Hz. Muhammed mürekkebiyle işlemiştir. Diyoruz ya hani Efendimizle ontolojik bir bağımız var bizim, ontolojik. Düşünün, annemizle ontolojik bir bağımız var. Babamızla ontolojik bir bağımız var. Efendimizle bir bağımız var ontolojik. Bütün bir kainat onun nurundan yaratıldı. Dolayısıyla şu kainat kitabının katibi kainatın bütün satırlarında ona ait şeyler yazmış. Kainatın bütün satırlarında ona ait manalar var. Hani biz güllü Efendimiz'e bir metafor olarak görürüz ya, ya da bülbülü, gülü. Kainatın bütün satırlarında ona ait manalar var. Tekrar ediyorum bakın, Allah kainat kitabını, kainat kitabının yazılarını Hazreti Muhammed'in sallallahu teala aleyhi ve sellemin mürekkebiyle işlemiştir. Bu üstadımızın yaklaşımı. Adeta kainatın bütün satırlarında ona ait şeyler olduğu söylenebilir. Eğer kainata bir sergi salonu, bir meşher nazarıyla bakacaksak, bir güzellikler galerisi olarak bakacaksak, Nur-u Muhammedi o güzellikler galerisinin hem rehberi hem de teşrifatçısı olur 11. sözde anlatıldığı gibi. Bize kainat kitabının manalarını hep o şerh eder. Onun nuruyla görürüz kainatın bir kitap, bir meşher olduğunu. Bu açıdan Efendimizin risaletine bakarken Hakaik-i Muhammediye'nin yanında Hakaik-i Ahmediye'nin de göz önünde bulundurulması lazım. Yani hep peygamberliğine bakıyoruz ya biz. Hep peygamberliğine bakıyoruz ya Efendimizin. Bütün bir varlığın özünde ona ait manaların görünmesiyle de, yani Hakaik-i Ahmediyesiyle de ona bakabilmemiz lazım. İlk yaratılan nur onun nuru. Varlık o çekirdeğin açılımı olduğu için bu böyle. Şunu unutmayın, o bütün ağacın manası içerisinde o çekirdek yok mudur? O çekirdeğin bütün manası o ağaçla beraber açılmaz mı? İşte Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemi anlamak için Efendimizin risaletine bakarken, hakikati Muhammediyesine bakarken, hakikati Ahmediyesine de bakmayı ihmal etmeyin diyor Hocaefendi. Yani ahire bakarken evvele de bakmayı ihmal etmeyin. İkisini birlikte mütalaa edin.
Üstadımızın bize öğrettiği bu. İkisini birlikte mütalaa edin. İşte o zaman kainat kapısının nasıl sırlı bir anahtar gibi size açıldığını görürsünüz diyor Hocaefendi. Efendimizle açıldığını. Tekrar ediyorum, bu çok mühim. İşte o zaman, yani Efendimizin hakikati Muhammediyesine bakarken aynı anda hakikati Ahmediyesini de görebiliyorsanız, kainat kapısının adeta sırlı bir anahtar gibi Efendimizle açıldığını, Allah'ın varlığı onun yüzü suyu hürmetine yarattığını anlayabilirsiniz. O zaman anlayabilirsiniz. Yoksa hiç anlamazsınız. Niye varlık onun yüzü suyu hürmetine yaratılmış olsun ki? Niye ontolojik bağı olsun ki kainatın Efendimizle? Niye hakikati Muhammediyesinin yanında bir de hakikati Ahmediyesine bakalım? O hakikati reddediyor biliyorsunuz değil mi insanlar? Selefi bakış açısı içerisinde, tarihselci bakış açısı içerisinde o hakikati görmezleniyor. Bu hususiyetleri itibariyle Allah Resulü insanlık ufkunun muhaciridir. Sallallahu teala aleyhi ve sellem o ruhlar aleminden veya taayyün-i evvel aleminden bu ufka gelirken önemli bir hicret gerçekleştirmiştir. Bakın o muhacir. Niye? Çünkü taayyün-i evvelden başlıyor Efendimizin yolculuğu. İnsanlık semasının, ufkunun biricik muhaciri Efendimiz. Bu size söylendiğinde ne anlayacaksınız bundan? İşte bunu anlayacaksınız. Taayyün-i evvelden geliyor Efendimiz. Bir muhacir olarak geliyor. Taayyün-i evvelden, yani o ilk belirmeden, o ilk nurdan meyveye doğru bir yolculuğun semeresi, neticesi olarak ortaya çıkıyor. Dolayısıyla Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve selleme insanlık ufkunun muhaciri olarak bakacaksınız. Eğer öyle bakarsanız taayyün-i evveli de görürsünüz, hakikati Ahmediye'yi de görürsünüz, hakikati Muhammediye'yi de görürsünüz. O ruhlar aleminden veya taayyün-i evvel aleminden bu ufka gelirken önemli bir hicret gerçekleştirmiştir. Onun bulunduğu konumdan ayrılıp böyle bir hicret gerçekleştirmesi Mekke'den kalkıp da Medine'ye yaptığı hicretten daha büyük, daha önemli, daha ağırdır diyor Hocaefendi. İnsanlığın iftihar tablosunun insanlık ufkuna hicret etmesi, insanlığın yeniden doğumu demektir. Bu cümleyi zannediyorum kulaklarınızda yankılanıyordur. Onun doğumu alemin yeniden doğumudur diye. Ama o doğum nasıl bir doğum? Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin taayyün-i evvelden bizim alemimize yolculuğunun semeresi olarak doğuşu. İnsanlığın iftihar tablosunun insanlık ufkuna hicret etmesi.
insanlığın yeniden bir kere daha doğumu demektir. Zira yaratıcıyla kuracağı insanın münasebeti, hilkatin gayesini, dünyaya gönderiliş maksadını, nereye yolculuk yaptığını bilmeyen bir insanın varlığı ve yokluğu eşit değil mi? Birbirine eşit. Onun ufkumuza doğuşuyla beraber ne oluyor? Hilkatin gayesi, dünyaya gönderiliş maksadımız, efendim nereye doğru yolculuk yapıyoruz? Hepsini bilir hale geliyoruz. Bütün bunları insanlığa talim eden, insanlığın bu tür problemlerini çözen Hz. Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Nitekim Asr-ı Saadet'te onun meydana getirdiği anil merkez, yani merkez kaç kuvvetle günümüze kadar onun nuru bize ulaşıyor. Günümüze kadar geliyor. Ne var ki bunlar bir yönüyle ilmi ilahiye, kaderi plana, alemi gayba ait şeylerdir. İlmi ilahinin harici vücut kazanması dış dünyada bir kısım oluşumlarla meydana geliyor. Yani önce bir ilim planı var. Sonra dedi ya hocaefendi, işte ona gaz dönemi mi derseniz, işte dünyanın, kainatın oluşumunun işte çeşitli dönemleri mi derseniz, jeolojik dönemler mi dersiniz? Bir takım oluşumlarla ilim, o çekirdek nasıl bir takım oluşumlarla onun içerisindeki mana ağaç olup açığa çıkıyor. Şu kainat ağacı da işte o nurun, ilk yaratılan nurun bir takım oluşumlardan geçerek harici vücut sahasında ortaya çıkışıyla hasıl oluyor. Evet değerli dostlar, şimdi dersi bitirmeden Hoca Efendi'nin finalini, onun hasılı kelamını okuyalım. Sonra dua faslına geçelim. Şöyle diyor Hoca Efendi. E, burada diyor Hoca Efendi, onun serasına sığınıyoruz. Onun iklimine sığınıyoruz. İnşallah ahirette de onun hamd salcağı altında toplanırız. Livayül Hamd'ın altında ümit ediyoruz. Livayül Hamd'ın, yani hamd bayrağı, hamd sancağının sahibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun livasının, yani bayrağının, sancağının altına sığınanlar Allah'ın lütuf ve keremiyle herhangi bir ağır suale tabi tutulmadan kurtulacaklardır. Allah bizi sığınanlardan eylesin. Hasılı kelam, bütün bu hususiyetleri ve derinlikleri itibarıyla Efendimizin insanlığa anlatılması ve sergilenmesi de bize düşen önemli bir görevdir. Anlatılması, yaşanması, gösterilmesi, hatta en hepsinden önemlisi sevdirilmesi.
Hasılı kelam bu. Bütün bu hususiyetleriyle, yani Efendimizin sadece hakikati Muhammediyesiyle değil, hakikati Ahmediyesiyle de nasıl anlatırsınız, nasıl sevdirirsiniz, nasıl temsil edersiniz, nasıl yaşar, nasıl gösterirsiniz, nasıl izah edersiniz? Hocaefendi diyor ki, hasılı kelam bu. Getirdi meseleyi yine hizmete çıkardı Hocaefendi. Bütün bu hususiyetleriyle, bütün bu derinlikleriyle Efendimizin insanlığa anlatılması, insanlığa sevdirilmesi bize düşen önemli bir görevdir. Zira onun sevdirilmesi aynı zamanda Allah'ın sevdirilmesi demektir. Ona yönelen insanların Allah'a yönelmemesi düşünülemez. Allah'a giden yollar ondan geçer. Onun için köprü kelimesini kullanmak saygısızlık olacağından geçiş noktası ya da vesile diyebiliriz. Ona kadar ulaşan, onun nurani iklimine eren insanlar Allah'a da ulaşmış sayılırlar. Ona ulaşamayan, onunla buluşamayan, onun nurafşan atmosferini teneffüs edemeyenlerin Allah'a ulaşmaları çok zordur. Dedik ve böylece bitirdik dersimizi değerli dostlarım.